Hüseyin candır, Hüseyin cânândır, Hüseyin şifadır. Hüseyin'in meveddeti, kişinin kendinde meknûz olan ilahi hakikate ulaşması için en kuvvetli cazibedir. Kahraman Özkök'ün Kerbela hakkında yaptığı konuşmaların yazıya geçirilmesiyle meydana gelen kitapta Kerbela hadisesi pek çok açıdan ele alınmaktadır. Kerbela vakası vuku bulana kadar neler yaşanmıştı? Kerbela'da ne oldu? Hazreti Hüseyin'in maksadı neydi? Hz. Zeynep, Hz. Abbas, Hz. Ali Ekber, Hz. Ali Asgar ve diğer bazı zevatın bilinmeyen hususiyetleri nelerdir? Kerbela'nın manevi cephesi hakkında neler söylenebilir? O günlerin yıl dönümünde hiçbir şey olmamış gibi hayata devam etmek mümkün mü? Kimler niçin matem tutarlar? Kerbela mâtemi nasıl yaşatılıyor? Mersiye geleneğinin öne çıkan manzumesi hangisidir? Kitapta tüm bunlar ve daha fazlası akıcı bir dille okuyucuya sunulurken şu çağrı dile getirilmektedir: Sünnisi, Şiisi, Alevisi kim varsa, niçin Ehl-i Beyt'in muhabbeti üzerinde birleşmiyoruz da Ehl-i Beyt'in düşmanlarına bir şey söylememek üzerinde birleşiyoruz? Eğer muhabbet üzerinde birleşeceksek, buyurun Ehl-i Beyt'in muhabbeti üzerinde birleşelim.